Ömer neredesin anneciğim? Seni bulamıyorum. Nereye kayboldun? Aa, dondurma oyuncakları da burada. Hepsi de parçalanmış. Bu çocuk nerede olabilir acaba? Bakayım şöyle biraz arayayım. Burada yok. Kapının arkasında kesin. Bakalım. Burada da yok. Peki nereye gitmiş olabilir? Ömer seni bulamıyorum anneciğim. Aa, buradan bir ses geliyor. Burada olabilir mi acaba? Ömer burada mısın yoksa? Burada mıydın sen?
Ben evlilikte de bir kadınısın.
Ne yapıyorsun? Ay inanmıyorum. Ne yaptın sen böyle? Bütün bebekleri yıkamışsın.
Yıkamak istiyorum.
Yıkamak mı istedin? Aa, bakayım.
O,
Bakayım ne yaptın? Şampuan mı döktün onlara?
o,
Her yerlerini şampuan yapmışsın Ömer.
evet, orada da yıkadı sonra da.
Bakayım bak burada da Niloya'nın eli, kıyafetleri, her yeri şampuan olmuş. Senin ellerinde şampuan olmuş. Pepe'yi yıkamamışsın. Onu da mı yıkayacaksın?
Orada yıkadı tabii ki.
Ömer ne yapıyorsun? Neden yıkadın sen bunları şimdi ya? Neden yıkadın anneciğim? Kirlenmişler miydi?
Kırmışlar tabii ki. Sen sıfır dedi burada da.
Tamam, o zaman devam edelim, yıkayalım. Çünkü bunlar köpüklü böyle kalmaz. Yıkamamız lazım. Hadi birazcık daha temizleyelim o zaman. Yıka bakalım güzelce. Hadi yıka bakalım. Şampuanlarını yıka. Bak şurada şampuanları var ya. Bak şunları yıka. Şuralarını yıka yıka. Evet.
Kırılır.
Şöyle ovala biraz elinle. Ovala bakayım. Evet evet, aferin sana öyle. Gözlerine şampuan kaçmasın. Gözleri yanar. Gözlerini de yıkaman lazım. Aynen öyle. Bir de arkasını da çevir. Saçlarını da yıkayalım Niloya'nın. Oldu mu sence? Bak elinde şampuan var bir sürü.
Oldu.
Elinde şampuan kalmış. Onu da yıkamamız lazım. Çeşmeyi biraz daha aç. Durulayalım şampuanla. Heh, güzelce yıka. Dur ovalayalım bakalım. Tertemiz olsun. Aa, Niloya temizlendi galiba. Bakayım olmuş mu?
Doyurdu temizlenmiş.
Bakalım Niloya temizlenmiş mi?
Evet.
Evet, Niloya tertemiz olmuş arkadaşlar.
Bu da temizlenmiş.
Bakalım o da temizlenmiş mi? Bakalım bu bebeğimize de. Bu da temizlenmiş. Yaşasın. Çok güzel olmuş. Sular akıyor ama bunları böyle ne yapsak Ömer, kurutmamız lazım. Hemen bir saç kurutma makinesini getirelim. Onların saçlarını kurutalım, tamam mı?
Tamam, arabayı içeri gir.
Hadi getiriyorum. Evet, saç kurutmamızı getirdik. Fişe taktık. Şimdi hazır. Şimdi bebekleri kurutalım mı anneciğim?
Evet.
Çalıştırıyorum. Hadi bakalım. Tut sen bebekleri. Biraz daha yaklaştır bana. Getir böyle bana doğru.
Evet.
<laughs>
<laughs> Kurutuyoruz saçlarını. Niloya'yı da getir, onu da kurutalım birazcık.
Oo, baba baba.
Niloya'yı da yukarı çıkar. Yukarı çıkar Niloya'yı. Çek onu, evet. Saçlarını saçlarını kurutalım. Bak. Hemen de kurumaya başladı, gördün mü? Niloya'nın saçlarını da kuruttuk. Pepe ıslanmamış, onu kurutmamıza gerek yok. Çünkü sadece bebekle Niloya yıkanmış, değil mi anneciğim?
Evet, bu yıka.
Oo, çok temiz oldular. Harika oldu.
Evet.
Tertemiz oldu bebeklerimiz, yaşasın. Şimdi onları biraz da balkonda bekletelim. Öyle de kurusunlar, tamam mı? Olur, evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Çok güzel kurudular. Yaşasın.